Adın ne senin?
Beyza.
Beyza. Soyadın ne?
Arbey.
Hmm. Peki Beyza. Babanın adı ne senin?
Atilla.
Atilla Aybey.
Arbey.
Dedenin adı?
Dedemin Çetin Arbey.
Çetin Aybey. Dedenin babası kim biliyor musun?
I ı.
Tahsin Aybey. Adınız soyadınızdan başlayalım.
Adım Yıldız Aybey.
bin üç yüz yirmi bir doğumlu.
Kaç doğumlusun yenge?
bin dokuz yüz kırk iki doğumlu.
Ee, Çetin Aybey ile evlisin.
Evet, evliydik.
Hala öylesin.
Evet.
Ee, ne zaman tanıştınız yenge?
bin dokuz yüz altmış bir yılında tanıştık.
bin dokuz yüz altmış bir yılında. Siz de öğretmensiniz.
Evet.
Öğretmen emeklisiniz şu an.
Evet.
Hı hı. Eskilerden anlat yenge ya.
Yani evlilikten mi öğrencilikten?
Hepsinden aklına ne geliyorsa bunları ileride besteye vereceğim.
He.
Anlat hele eskilerden, berilerden.
Elbistanlıyım.
Hı hı.
Ondan sonra sekiz kardeşiz.
Annenin adı ne?
Babamız da, annemin adı Münire, babamın adı Abdülhakim. Annem de babam da he, o öldü.
Münire teyze vefat etti.
Babam, babam hayatta.
Allah rahmet eylesin. Hı hı.
Şu anda Mersin'de oturuyoruz. Babam da orada.
Hı hı.
Ben emekliyim. Babam da zaten emekli.
Hı hı. Sekiz kardeşsiniz.
İki tane çocuğum var. Bir kız bir oğlum var. Üç tane torunum var.
Hı hı.
Şu anda yalnız yaşıyorum.
Beraberiz şu an.
Şu an yok, yalnız yaşıyorum. Ara sıra oğluma kızıma geliyorum işte. Böylece hayat devam edip gidiyor canım.
Antep'te kaldın daha önce.
Tabii Antep'te yirmi yıl öğretmenlik yaptım. Buradaydım. otuz yıl yaşadım Antep'te, yirmi yıl öğretmen olarak.
otuz yıl kaldınız.
on yıl yerel yaşadım. Ondan sonra Mersin'e taşındık.
Hı hı.
Antep'te üç okulda öğretmenlik yaptım. Ahmet Çelebi, Nuri Pazarbaşı ve Sakarya Okulu'nda öğretmen, ha, öğretmenlik yaptım.
Sakarya Okulu'nda. Hı hı.
Ondan sonra yirmi, yirmi yıldan sonra emekli oldum.
Kaynanan Afife Bey'di.
Evet, kayınvalidemin adı Aftay Bey, kayınpederimin adı Tahsin Bey, Tahsin Bey.
Tahsin Aybey.
Onlar da altı kardeştiler. Eşimin ailesi altı kardeş. Eşimin ailesi altı kardeşti.
Artı bir bulduk İstanbul'da.
Ha bir de <laughs> artı bir İstanbul'da çıktı.
Tanışıyor musunuz onlarla da? Görüşüyor musunuz?
Vallahi yok, biz görüşmüyoruz da geldikleri zaman falan bazen görüyorum yani da. Ben öyle yakın bir diyaloğum yok yani.
Hı hı.
Vallahi işte ne diyeyim başka?
Anlat yenge. Gelin geldin Antep'e.
Okulu bitirip nasıl acelem varmış gibi evlendim. <laughs> Daha bitirdim üç ay sonra.
<laughs>
Çok acelem varmış gibi. Bütün ailemin şeylere karşı çıkmalarına rağmen evlendim.
Hı hı.
Ondan sonra işte iyi kötü bir hayat geçirdik. Çok şükür Allah'a. Okulu yatılı okudum. Adana Kız Öğretmen Okulu'nda yatılı okudum.
Mezun olduktan sonra hemen evlendim. Eşimle hep Antep'te kaldık. İşte üç okulda öğretmenlik yaptım. Eşim önce öğretmen değildi, sonradan oldu.
Hı hı.
Burada. İşte iki bin iki yılına kadar evliydik. iki bin iki yılında onu kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Bir iş dolayısıyla Mersin'e taşındık.
Evet.
Eşim de orada oldu, öldü, orada kaldık şu anda. Şu anda da oradayız hala.
Evet. Ee, bir yıl beraber kaldınız.
Eşimle bir okulda tanıştık. Benden önce orada vekilli öğretmenli olarak çalışmış.
Evet.
İkinci sene oraya ben tayin olmuşum. Oraya gelince arkadaşlarının yanına geldi görmeye tabii, eski arkadaşlarım derken beni görmüş. Orada tanıştık. Sonra da evliliğe kadar gitti o iş. Benim aile muhalefetine rağmen gitti. Evlendik. Babam dedi ki bu arada benim kızım okuldan yeni mezun oldu dedi. Aş iş bilmez dedi. Sizle beraber otursun bir şeyler öğrensin dedi. Mendil bile yıkayamaz dedi. Onlara tabii işlerine geldi, tamam dediler. Neyse biz aynı eve gelin gittik. Bir sene beraber oturduk.
Hı hı.
Bir seneden sonra işte o başka gelinler de gelince ayrıldık biz. Yoksa ben memnunum ailede yani. Zaten okula gidip geliyordum, evli de değildim.
Evet.
Sağ olsun kayınvalidem falan da iyiydiler yani. Beni üzmediler, sıkmadılar.
Sen gelin geldiğinde evde bekar var mıydı?
Evde, bir, evde hepsi bekardı, bir tek Cahit abi evliydi.
Hı hı.
Ondan sonra bir Cahit abi hepsi bekardı.
O zaman Turan dayım senden sonra evlendi.
Turan askerdi, ha, o yüzden sonra evlendi. O askerdi, Metin okuyordu, Fatoş hepsi okuyorlardı. Ülfet işte babanla sözlü gibiydi. O da gene liseye gidiyordu. Ondan sonra hepsi çocuktular yani, hepsi benim elimden geçtiler. Bir sene sonra biz oradan ayrıldık. Çünkü başka gelinler geldi artık oraya. Sığmaz olduk, ayrıldık, biz taşındık. İşte ondan sonra kendi ayaklarımız üzerinde durmaya baktık. Öğretmenliğimize devam ettik.
Sizden sonra ilk evlenen kim oldu?
Turan.
Turan dayım oldu.
Ha, Turan evlendi. Turan evlendi. Ha? Ha. Ülfet, benden bir sene sonra annen evlendi. Ha.
Bir sene sonra.
Bir sene sonra hem de. Bir sene sonra onlar evlendi. Sonra Turan evlendi. Öylece gitti yani. Turan'dan sonra da Metin.
Siz galiba ben doğduğumda sinemadan dönmüşsünüz. <laughs>
Her an sinemadaydık zaten. O zaman televizyon yok, sıcak. Her gün sinemaya giderdik. Sende de sinemadan geldik, Atilla'da da sinemadan geldik.
Defalarca annem anlatırdı.
Ya.
Avare'yi seyretmeye gidermiş dayım.
Ya. Ya. <laughs> Orada.
Onu çok sevmişsiniz o zamanlar.
Evet, evet. Hava da sıcak orada, orada zaman geçirmeye giderdik. Beğendiğimiz filmlere ikiye defa giderdik.
Hı hı.
Sinemadan geldik, doğumları yaptık yani, senin de annen de ben de. Rahmetli annen senden önce bir oğlan doğurmuş işte, gittik o da sen sağ ol, onun ömrü sana olsun.
Cem cümlesine.
Ha. Baktım ağlıyor. Doğumda işte ne olmuşsa şey olmuş, ölmüş. Gittim ki ağlıyor. Elinde böyle bir şey ağlıyor. Ne ağlıyorsun kız dedim. Bir gelir bir daha gelir falan dedim ama ağlıyor yazık tabii. Üzülmüş dokuz ay karnında taşıyor.
Yani.
Yok. Annemle arkadaş gibiydik zaten. Nereye gitsek beraber giderdik. Hakikaten yılbaşlarımızı her güzel beraber geçerdik. O başka yani. Fatoş küçük olduğu için şey yapmadı bundan yanlış.
Hı hı.
İşte senin doğduğun gün baban ta şey, Çınar Parkı'nda bana kulağını çektirdi. Baktı bir oğlum oldu, çek benim kulağımı dedi, çekme. Sevindik. Bir oğlumuz daha oldu diye.
Hı hı.
Ondan sonra, ondan sonra ne oldu? Daha işte.
Öyle öyle geçti hayat.
Öyle öyle geçti. Geçti.
Hı hı.
Bunun doğduğunda biz bunun doğduğunda biz nişanlı, ben de sinemadaydık beraber, ben de hatırlıyorum.
Ondan sonra işte, efendim? He.
Gece sinemadan geldik ondan sonra.
Siz ondan bir sene sonra evlendiniz işte. Bir sene sonra evlendiniz. Ben bir sene sonra.
Ondan nişanlıydık.
yetmiş doğmuş şey. Siz yetmiş birde evlendiniz.
Nişanlıydık işte. Aynı sene içinde.
Ha işte aynı sene içinde gidiyorlar.
Hı hı.
Sonra dayının bir öğretmenliği bıraktı dayım. Tır şoförü oldu, uzaklara gitti. Ben de emekli olmuştum. Mersin'den iş teklif ettiler. Oraya taşındık. Benim ailem de oradaydı.
Hı hı.
Oraya taşındık. Zaten burada da kayınvalide ölmüştü. Taşındık oraya. Benim annem, kardeşim falan hepsi oradalardı. Hemen hemen teyzem falan da oradaydı. Bütün akrabam oradaydı. Gittik. Ne yazık ki hepsi yok oldular şu anda. Bir tek babam kaldı. Böylece Mersin'de olduk şu an.
Güneş teyze rahmetlik oldu.
O da rahmetli oldu. Kız kardeşim öğretmen. Şimdi Mersin'de olduk. Oradayız işte. Bakalım artık kısmet neyi gösterecek bundan sonra. Çocuklarımızı evlendirdik.
Hı hı.
Anımızda ya.
Bir kızı mı vardı?
Zaten bir kızım bir oğlum var. Zaten kötü değillerdi. O zaman babası öldü falan.
Ya kaynana falan bir problemi vardı herhalde.
Bu bunalıma düşmüştü şöyle bir. Efendim?
Kaynanadan falan problemi vardı. Eşinden değildi de.
Kaynanadan kim bıraktı? Yok yok ondan da ayrılmazlar. Kaynanası falan şey değil. Babası ölünce bunalım geçirdi nedense. Ben dayanamıyorum. Erkeklerin kokusuna dayanamıyorum dedi. Çocuğun bir suçu yok, günahı yok. Yapma kızım falan dedi. Yok dedi, istemiyorum dedi. Yoksa şeyden de ayrılmadı yani, mutsuzluğundan falan değil. Bir acayiplik oldu kızlar. Dayanamıyorum dedi.